Merhaba arkadaşlar, Sultan Yıldız Sıhhiye TV kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Siz istersiniz de ben yapmaz mıyım? Bundan bir yıl sonra nerede, kiminle olacaksın? Hayatında ne gibi gelişmeler, değişiklikler olabilir? Bunlara bakacağım. Güzel tatlı bir kahve açılımı olacak. Öncelikle arkadaşlar enerjiye ve niyete dahil olmak için şimdi kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım başlayalım. Güzelce odaklanın, gözlerinizi kapatın arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman izlerseniz enerji o zaman için geçerlidir. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bundan bir yıl sonra bir düğün, bir kutlama, hatta böyle süslemeler olduğunu görüyorum. Bir kutlamaya, bir düğüne gidecek olabilirsiniz. Bakın bu sizin kendi nikahınız, düğününüz de olabilir. Bir başkasınınki de olabilir. Zorlukları tırmandığınızı görüyorum düşmanlarınıza rağmen. Hayat size biraz böyle hani merhametinizi saklamayı, biraz insanlara mesafe koymayı öğretmiş olabilir. Açıkçası iş hayatında çalışanlarınız varsa yükseleceğini görüyorum. Veyahut iş hayatına girme durumunuz olabilir arkadaşlar. Hatta böyle bir arkadaşınız sizi böyle motive edecek olabilir ya da bir arkadaşınız vesilesiyle bir iş bulabileceğinizi görüyorum. Koç burcunda hayatınızda bir sevgili varsa arkadaşlar bu böyle bir kararsızlıkta kalacak olabilir. Hani seviyor sevmiyor. M harfinde birisi, özellikle Koç burcu M harfinde bir enerji görüyorum. Bir tarafı size karşı çok karanlık, bir tarafı size karşı çok aydınlık. Yani bu insanın daha böyle karanlık tarafları ağır bastığı için arkadaşlar size menfaat için gelen birisi varsa bunu da hayatınızdan çıkartacağınızı görüyorum. Üzerinizde gözler var. Biraz nazar enerjinizin aktif olduğu bir süreçtesiniz. Biraz yani yükseldiğiniz için özellikle toplum önünde belki bir itibarınız, işiniz, kazancınız olacaksa arkadaşlar nazarlara karşı da biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar kolektif bir açılımdır. Herkese uymak zorunda değil. Kişisel açılım istiyorsanız videonun açıklama kısmına numaramı bırakacağım. Buradan da söyleyeyim. WhatsApp 0553 984 79 91 numarasına mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Aynı gün seanslarınızı yapıyorum arkadaşlar ya da çok yoğunluk varsa bir sonraki güne kalıyor, bilginiz olsun. Kişisel açılım için WhatsApp 0553 984 79 91 yazın, randevunuzu oluşturalım. Detaylı bir açılım oluyor. Şimdi devam ediyorum.
Benim burada gördüğüm arkadaşlar, bakın düşmanlarınızın olduğunu görüyorum. Özellikle çevrenizde çok haset, çok kıskanç birkaç tane arkadaşınızın olduğunu görüyorum. Yani çok uzun yıllardır civarınızda bulunan insanlar olabilir. Bunlara karşı biraz dikkatli olun. Bir E harfinde ve bir de K harfinde birisi var. Sizi böyle iki yerden sıkıştırıyor olabilir. E harfinde ve K harfinde birinin çok negatif enerjisini alıyorsunuz. Bunları yani o zamana kadar böyle hayatınızda çok tutmayın. Şimdiden uyarı veriyorum arkadaşlar. Sizin kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun. Hani Peygamberimiz de öyle der ya sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun. Yani gerekirse 40 yıllık dostunuz, arkadaşınız olsun arkadaşlar. Size iyi hissettirmiyorsa bir gün size zarar vereceği içindir. O yüzden şimdiden uzaklaştırın. Bakın şimdiden uyarıları veriyorum. Biraz böyle doğada zaman geçireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Kimileriniz kamp yapabilir, kimileriniz bir geziye, bir etkinliğe katılabilir. Bundan bir yıl sonra daha özgürleşmek istediğinizi çok görüyorum. Yani sanki şu an böyle bir bazı insanlara, bazı koşullara bağımlı olduğunuzu görüyorum. Bulunduğunuz ortamda bulunduğunuz işi sevmiyor olabilirsiniz ya da içinde bulunduğunuz ilişkiler sizi mutlu etmiyor olabilir. O yüzden hayatınızda bir temizlenme döneminin olacağını görüyorum ama biliyorsunuz ki ateş bile sönmeden önce ne yapıyor? Son bir kere tamamıyla parlıyor, yanıyor, sonra tamamıyla sönüyor. İşte hayatınızda bu dönüşüm noktasında bir şeyleri böyle çok had safhada, çok şiddetli bir acı ile hissedip tamamıyla bitiriş yaşayabilirsiniz. Yani birileri canınızı yakıyor, evet, ama son bir kere canınızı çok yakıp hayatınızdan çıkabilir bu insanlar. M harfi çok vurgulandı. M harfinde kim varsa arkadaşlar sizden kopamıyor ama zehrini de yine gelip size sokabilir. Çok dikkat edin. Bu M harfi çok toksik geldi. Bunları hayatınızdan biraz uzaklaştırın. Nasipleriniz var ama hep böyle çevrenizde müdahaleci insanlar olduğu için arkadaşlar, hani aşk hayatınız da böyle çok kaos içerisinde, anlatabildim mi? Yani civarınızda, etrafınızda da böyle çok kaos, çok insan biriktirmişsiniz. Çok insan, ya hayır demeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bundan bir yıl sonra hayatınızda bir seyahatinizin olacağını görüyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel geldi. Böyle üçlü ilişkiler varsa arkadaşlar, evli, ilişkisi olan birini bekliyorsanız sizin artık arkadaşlar bu insanla daha fazla zaman kaybetmemeniz gerektiğini burada vurguluyor. Çünkü bakın eğitim ile, yolculuklar ile kendinizi geliştireceğinizi görüyorum. Bakın aşk tabii ki de çok güzel bir şey arkadaşlar ama bir insanın en güzel yatırımı kendisine yaptığı yatırımdır. Kendinize eğitim alın, seyahatler hediye edin, sinemaya gidin. Yani kendinize harcayın bütün enerjinizi, anlatabildim mi? Özgür bırakın, serbest bırakın. Zaten doğru aşk size gelecektir. O yanlış insanlarla ömrünüzü heba etmeyin. Sonra bundan bir 5 yıl sonra pişmanlık çekmeyin. Ya bunca zaman böyle bir insana Beklentiye girdim ama keşke o zamanlarımda şöyle şeyler yapsaydım dememek için şimdiden arkadaşlar bağ kesmelerinizi yapın ki hayatınıza doğru insanlar gelsin. Aşk size uzaklardan gelecek arkadaşlar. Uzak bir yolculukta, bakın ya bir yolculuk esnasında tanışacaksınız ya gezmeye gittiğiniz yerde birisiyle tanışabilirsiniz. Böyle bir arkadaş grubunuzla, bir ekip ile seyahat ve turlara gidecek olabilirsiniz kimileriniz. Çok seyahat enerjisi geldi arkadaşlar. Bu çevrenizdeki bu saçma sapan arkadaşlarınız var. 2, 3 tane, 4 tane çok saçma, çok böyle etrafınızda enerjinizi tüketen insanlar var. Bunlardan biraz uzak durun. Seansım var. Dakikalarıma o yüzden bakıyorum arkadaşlar. Yoksa buraya odaklıyım. Video çekiyorum. Hemen seansa gireceğim. Bakın sizleri de ihmal etmiyorum. Sizler de videomuzu beğenin. Kanala abone olun. Güzel yorumlar bırakın. Enerjinizi odaklayın. Tertemiz inşallah. Bundan sonra daha güzel açılımlarda beraber olalım. Buradan hepinizi öpüyorum. Devam ediyorum. Şimdi M harfi tekrar geldi. Bakın toksik. L harfinde, M harfinde, T harfinde çok hayatınızda insan var. Çok dedikodu, çok böyle arkanızdan bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bir entrikalar çevirmeye çalışıyorlar ama başarısız oluyorlar. Merak etmeyin, bir zarar gelmeyecek size. Bir de arkadaşlar bakın. Yolculuklarınız var ama bu eski insanları hayatınızda tutmaya devam ederseniz maalesef ki o yollarınız kapanır. Eğer ki taze enerjilere şans verirseniz hayatınızda müthiş gelişmeler olabilir. Bakın kiminiz yurt dışına gidebilir, uzak bir şehre gidebilir, tarihi yerleri gezebilir. Özellikle böyle çok gizli, çok kadim, çok böyle kadim hani ilimlere ulaşabileceğinizi de gösteriyor açıkçası. Hani böyle çok araştırmacı bir yönünüz olacak ve bu araştırmacı yönünüzü de geliştireceğinizi görüyorum. Belki şu an gündeminizde böyle şeyler yok ama bundan bir yıl sonra kendinizden hiç beklemediğiniz şekilde geliştireceğinizi görüyorum kendinizi. Ve arkadaşlar bir arsa, bir tarla, böyle bir gayrimenkul de olabilir. Bir taşınmaz mal varlığıyla alakalı da bir gündeminizin olacağını görüyorum. Belki burayı sulayıp besleyip kendiniz için, belki emekliliğiniz ya da yaşlılığınız için artık şimdiden bir şeylerin garantisini almaya başlayacaksınız. Bir zafer bayrağı görüyorum, bir barış görüyorum. Küstüğünüz bir insan varsa bu insanla barışabilirsiniz. Belki memleketten, belki geçmişten bir insanla barışma durumunuz da olabilir arkadaşlar. Sadece şu an çok sıkıntı içindesiniz. Bakın biraz doğaya, biraz meditasyona ihtiyacınız var. İyilikler yapın, sevdiğiniz insanlarla birlikte olun. Bakın neden üzerinizde kötü bir enerji var biliyor musunuz? Çünkü çok toksik, çok isyankar, bu hayatta hiçbir zaman mutlu olmayı bilmeyen, sürekli acıdan, kaostan beslenen insanlar etrafınızda olduğu için sizi de bunlar olumsuz etkiliyor ve dolayısıyla bu sizin yüksek enerjinizi bu insanlar alıyor. Bu insanların da negatif enerjisi size geçiyor. Yani bir enerji akışı var. Bir enerji akışında terslik var. Olumsuzları kendinize çekip pozitif enerjinizi dışarıya veriyorsunuz ve o yüzden hayatınız kaosa dönüyor.
Bir savaş alanına dönüyor. Biraz toksik insanlarla bağınızı koparın arkadaşlar. Yani her yazana cevap vermek zorunda değilsiniz. Her arayana geri dönüş yapmak zorunda değilsiniz. İnsanlarla sadece yolda karşılaşınca tesadüfen 1-2 dakika sohbet edin. Bu kadar toksikse bırakın gitsin yani size çünkü iyi gelmiyor. Sizi beslemiyor. Sizden besleniyor. Sizin enerjinizi sömürüyor bu insanlar. Bakın kimileriniz bir balık alıp böyle evde balık bakmaya başlayacak olabilir. Kuş ya da balık, böyle bir evcil hayvan bakacağınızı görüyorum ve bu size bu arada çok iyi gelecek. Böyle namaz kılan bir anneniz varsa ya da örnek veriyorum namaz kılan hasta olan bir yaşlının duasını almanız size çok iyi gelecek. Bir de arkadaşlar kendinize bir hediye alacağınızı görüyorum. Bakın şimdiden bunu yapın. Bu çok güzel bir enerji çekecek size bu arada ama kendinize değerli bir şey alın. Size şöyle bir tavsiyem var arkadaşlar. Tabii ki de imkanınız varsa altın element olarak çok güçlüdür ve kötü enerjileri def eder arkadaşlar. Yani mutlaka takabiliyorsanız, mesela ben de alacağım inşallah bir gün. Altın bir küpe alın, altın bir bilezik alabilirsiniz ama bir altın, vücudunuzda bir altın enerjisi taşımanız size iyi gelecektir arkadaşlar. Çünkü kötü enerjiyi biliyorsunuz ki altın yansıma yoluyla yani def eder, iyi enerjiyi sizde tutar, kötü enerjinin girmesine de izin vermez. Mutlaka böyle kendinize bir hediye alın, kendinizle zaman geçirin, kendinize odaklanın. Zaten ondan sonra farkı göreceksiniz. Kimileriniz spora başlayabilir. Göbek bölgesinde özellikle basen, kalça, bu bölgelerde eğer çok böyle kilo aldığınızı düşünüyorsanız vücudunuzu böyle şekillendirip güçlendireceğinizi de görüyorum bu arada. Hadi bakalım. Kızlar hareket gelsin. Bu arada erkek kadın herkes izleyebilir ama özellikle ben kadınları çok seviyorum. Kadınlara çok değer veriyorum. Çok feminist bir yapım var o yüzden. Dışarıya bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Şehir dışına ya da uzak, uzak bir yere gideceğinizi görüyorum ama bir güzel bir şey için arkadaşlar. Bir şey için gidiyorsunuz. Bir nasibiniz var orada. Kimileriniz hamilelik haberi alabilir. Kimileriniz müjdeli bir haber, kimileriniz de araba alabilir. Kendi bütçesine uygun bir araba alabilir arkadaşlar. Ay hadi inşallah. Biliyorum devir çok zor, ekonomi devri. Ama Allah tabii ki de herkesin gönlüne göre versin. Toksik insanları ne zaman bırakırsanız bolluğunuz, bereketiniz, şansınız, ufkunuz açılacak arkadaşlar. Aşk gelecek, eğitimler alacaksınız, yurt dışı gündemleriniz, uzak seyahatleriniz olacak. Bol bol gezeceksiniz, bol bol araştıracaksınız. Hatta yani belki çalışmanıza bile gerek kalmayacak arkadaşlar. Kimileriniz çalışmadan bol bol seyahat edip Türkiye'yi gezecek. Kimileri yurt dışına çıkacak. Bundan bir yıl sonra çok şaşıracaksınız kendinize.
Bakın burada da çıktı. Kimileriniz böyle karavan alıp karavanda yaşamak isteyebilir. Ya da biraz bulunduğu yerden uzaklara gidebilir. Hani doğada vakit geçireceğini görüyorum. Müzik açacaksınız. Belki doğada sessiz böyle kuş cıvıltıları, su sesleri, bunlarla zaman geçireceğinizi görüyorum. Bakın bir taraf çok karanlık, bir taraf çok aydınlık geldi. Görüyor musunuz? Hayatınızın dönüm noktası olacak. Bütün eski, toksik, size iyi gelmeyen kim varsa geride bırakacağınızı ve yepyeni bir şeye başlayacağınızı görüyorum. Kimileriniz taşınma durumunu deneyimleyebilir. Bundan bir yıl sonra bulunduğunuz şehirden, bölgeden farklı bir yerde yaşayabilirsiniz. Çok enteresan, güzel geldi arkadaşlar. Biraz biriktirdiğiniz bir şeyler var. Onları böyle geçmeyen, belki böyle içinizden atamadığınız bazı sıkıntılar var. Sizden kaynaklı değil, çevrenizden kaynaklı. Artık onları bir köşeye süpüreceğinizi görüyorum. Araba var, yolculuk var. Kimileriniz böyle yaz aylarında belki tatiller yapacak olabilir ama tek başına kendinizle çok zaman geçireceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bakın çevrenizde bazen sizin arkadaşlarınız, birileri var ve bunlar sizin nasiplerinizi çalıyor. O yüzden siz artık bunun farkında olacaksınız ve bir yıl sonra tatile de tek başına gideceksiniz. Sinemaya da tek başınıza gideceksiniz ve tek başınıza olduğunuz için doğru aşk geldiğinde direktmen sizi bulacak. Yani etrafınızda sömürgen insanlar, arkadaşlar olmadığı için nasibinizi de çalmayacak, çalamayacak zaten. Merak etmeyin, çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu. 777. Mühürleyelim arkadaşlar. Yoruma yazın, mühürleyin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kolektife şifa olsun. Enerjiye ve niyete dahil olmak için arkadaşlar kanala abone olun. Videomuzu beğenin. Kişisel açılım için de WhatsApp 0553 984 79 91 numarasına mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.